Merhaba arkadaşlar, ben Game Freaks'ten Emrullah. Bugün e, Kerim ve Rızvan'la End'de oynayacağız.
Yani End'e gideceğiz. End'de oynayacağız.
End'deyiz.
Merhaba.
Yani evet, ejderha
Bu arada.
Geldik işte ya, geldik.
keseceğiz.
Geldik. Ama game mode'dan alıyoruz çünkü eşyalarımızı.
Buraya daha ikincisinde game mode kullanmayacağız arkadaşlar. Şöyle
Aynen.
Şöyle ben şuraya geldiğim gibi game mode'umu kapatıyorum.
Ben de kapatacağım şimdi.
abi şöyle. Bekleyin beni, bekleyin. Ay.
Kanka bir de merdiven.
Enderman
Kanka bir de e, merdiven alak.
merdiven ne yapacağım lan?
Oğlum şu kulelere tırmanmak için.
Blok var, blok blok alak ya, merdiven demedim mi? Blok.
Ha doğru.
Game mode kullanıyor musunuz siz?
Abi abi.
Ben şimdilik kullanıyorum. Birazdan kapatacağım.
Bir tane, bir tanesini patlattım. E, Emo şimdi çık. Emo game mode'dan çık.
Niye?
Çık.
Oğlum Enderman'ler saldırmaz mı?
Ya yok yok, o gözlerine bakma, bir şey yapmıyorlar on, onlar kanka. Bak şimdi kanka, üst kuleler, üst kuledeki o küp var ya, küp.
Hı.
Onları ok atarak kırmaya, yani patlatmaya, bak onlardan güç alıyor o ejderha.
Vay piç.
Gördün mü? Kerim bir tanesi mesela patlattı. Sen de öyle.
Abi çok iyi okçuyum. Lanet
Ben de bir ok alabilseydim. Ay yavrum beni. <laughs>
bana vurdu lan.
Ay şuradan bir altmış dörtlük yapıştır.
Hadi abi hadi dur dur. Kerim dur, atma atma dur dur atma dur. Emo'yu bekliyorum.
Patlat.
Dur lan dur. Dur durmuyor mu? Durmuyor mu? Dur.
Lan bana vurmayın lan. Biraz daha üstüne.
Dur. Hadi aldın mı? Game mode'dan çıktı mı? Emo.
Ha dur çıkayım. Durun bir. La oğlum niye saldırdınız ey mi?
Ben kulelerin tepine, tepesine te- tepesine çıkacağım.
Lan. Değil.
Ya git Enderman git ya.
Lan. Al buldum bebeği.
Çok osuruyorlar be.
Abi ben öleceğim. Game mode'u almam lazım. Yemek var mı yemek?
Hayır. Hayır var tabi, gel ben sana atayım. Hatta Golden Apple aldım ben. Gel.
Allah! Bana Enderman'lar ver.
La bu piç. Aa vuruyor.
Ver ver. Al.
Bu piç vuruyor. Apple olan var mı?
Al al bak dur. Çık şimdi şu lan orada lan nasıl?
Piç ejderha vuruyor.
Emo sana altmış dörtlük geldi Emo, e, Kerim.
Hayır bana otuz ikilik geldi.
Bana da, bana da otuz ikilik geldi.
Tamam sana tamam. Tamam o size yeter, artar bile. Ha.
Bende de kömür cevheri var la.
Şimdi ben patlatıyorum. Patlatıyorum.
Abi ne kuleymiş be. Bir tanesinin yanına gidip ben patlattım.
Kanka. Abi patlatıyorsun ya acayip.
Canım ben sizin babanızım.
Oh shit. Bu kuleden acayip vurulur. Nerede o piç? Aha.
Patla lan.
Geliyorlar.
Aa patlattım. Oh shit, düştüm.
Bir...
Canımı tövbe
Of.
<laughs>
tövbe. Patlattım düştüm lan. Ejderha piç düşürdü.
Size, size T P'lenmem.
Lan ana ne bak. Teleport olamazsın kanka.
Ee ben nasıl geleceğim bir daha oraya?
Bilmiyorum artık o enderleri vura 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 vura. Lan salak sen niye bu bloğu aldın? Kömür bloğunu almış lan. Tık tık.
Ne yapayım oğlum? Onu aceleden aldım.
Benim I Q'ya sataşmışsın sen. He?
Bak bütün endermenler girecek sana. Nerede o piç ejderha? Ha geliyor. Amık.
Lan.
Aa vurdum.
Çok ben de oldum.
Düşürdü oruç.
Abi şey ya bak şurada patlamamış şeyler var. Şeyler diyorum.
Gel yardıralım Rızvan.
Dur o patlat patlatalım hele şunları, yürü git lan.
Endermenler girecek bak. Endermenler giriyor.
Abi bana giriyor. Üç hem de üç tane. Girin lan ne olacak? Gelin lan. Hı? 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 Beşiniz gelseniz ne olacak lan? Beşiniz gelin oğlum. Beş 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 kişi istiyorum ben. Beş kişi gel. Abi aha fa abi fazla oldunuz. Aha Enderman gözü.
Kule buldum bir tane.
Enderman incisi burada. Ben sizin babanızım.
Beyler T P teleport olabilir misiniz?
Ben olamıyorum.
Yok teleport yok. Teleport yok burada işte diyorum.
Aa, o iş sıkıntılı.
Orada teleport yok. Lan yürü git.
O zaman mecburen spawn point yapılıyor değil mi lan?
Evet yapılır. Galiba bilmiyorum. Kanka geliyor
Abi
Yani spawn
bak.
ben oraya gelmek istiyorum ya.
point.
Ha gözüne bak ha. Gözüme bak lan ne oldu ha?
Kerim yardım edeyim mi blokla?
Ha gözüme bak bak. Gel lan.
Kerim düş, bir şey olmuyor. Canın fullse tabii ki de.
Lan oha.
Salak.
Oo.
Ben öldüm öldüm.
He. Rıdvan, aklını sıçabilir miyim?
Ben öldüm. Dünyadayım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kaç tane indir var peşimde lan? Oo, üç tane. Ölün lan. Lan biri gidiyor, biri geliyor. Emre sen kaçısın?
Arkanda da var. Abi gel biz kaçalım buradan. Bu end'den çıkın.
Ya yok. Ya ne oldu lan bebe gel. Bebe bana gel. Ha, yetiyor değil mi gücün? Hı? Sana vuruyorum kanka arabası vuruyor.
Aa, Ender. Bir kuleye çıkayım da size. Lan ne oluyor?
Oğlum.
Yürü git.
Osurma. Yürü git.
Aha.
Of, Endermenler yapmayın abi abi abi. Öldün mü?
Kerim gelsene Kerim.
Gelemiyorum oğlum, nasıl geleyim? T P atılmıyor.
T P atma, ende git. Ende bulman lazım değil mi?
Endin nasıl bulacağım işte?
Aynen ende bu. Göz var ya göz.
Gözü kullanarak bulursun. Aa, lan beni Rızvan dur.
Abi uğraşmak istemiyorum ya.
Ben Ema yapacağım.
Nereye doğru gidiyor lan bunlar?
Sen onları takip edeceksin kanka, yok yok.
Of gel lan gel. Gel adam sen gel lan. Ejderhaya kılıçla geliyorum. Rızvan neredesin?
Ha.
Ha oradasın.
Oğlum ya şu tamam Enderman'ler konuşuyor. Gel şimdi ben kuleleri falan kırıyorum. Kanka seni seni peşliyorlar. <laughs> Hangi hangi kuleleri patlatmadın?
Lan seni
Lan oğlum.
Ya gelsene abi, bak şurada vardı. Ejderha geliyor.
Bütün kuleleri patlattık mı Kerim?
Hayır var.
Patlattınız mı?
Bir tane var, bir tane var. Bir tane gözü var.
Abi onu da
O piç buradan gidiyor. Aa bak oradan gidiyor gidiyor.
Abi siz de denizin üstünden mi gittiniz?
neresi abi orası?
Aha.
Evet, evet, evet.
Ya lan. Abi bu ne?
Yallah gel.
Bu şekli sevmiyorum oğlum. Böyle oynayacağım bak. Oh shit.
Belki ben kuleye çıkacağım bir tane.
Öleceğim amık, canıma bak. üç kalp var.
Dur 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 gel bana bana gel bana gel bana. Bana helal gel lan. Bana mı artistini? Kanka ben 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 öldüreceğim tamam ben bunları osur osur öldüreceğim ben bunları. Öldüreceğim bu şeref.
Aa, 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 şimdi gelin lan.
<laughs> Ya beyler bundan sonra lol atalım ya.
Abi, atacağız zaten.
Ema gelmeyecekmiş. <laughs> Çık lan şuradan, merdiven yapıyorum, çık çık. Çık çık.
Yapacağın işi. Niye kapattın şimdi piç?
Abi git git bitmiyor ya. Bu ne?
Blok koy bebeğim, ne yapayım ya. Ben sizin babanız. Bak kanka ışınlan bana, burada ışınlanma var. Aynı aynı boyuttaysak ışınlanma var. Şöyle.
Lan ne game?
Ne osurdu ya Enderman ya, o ne diyor? Okuttu şerefsiz.
İlla adını mı yazmak zorundayım ya? Söyleme.
Git. Lan
Ne oğlum bu adı ne?
dönmüyor. Ha söyle. Bu.
Ee, slash T P.
Öldü. Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Öldünüz ha. Sizin belanızı. Ben ne yapacağım burada?
Ben, bana T P'ler Rızvan.
Bekle ya.
Enderman gelmiyor. Bana saldıran Enderman de yok. Ah ejderha yürü git şuradan.
Lan. T
Ya uf. Nasıl bir yer?
T P M Meskut miydi senin ismin?
M yat, M yaz taba bas.
Meskut. Lan oğlum. Ha buradaydım aynen, ben buradan. Şuradan kaptırdım. B ver bana, ver bana. Neredesin Kerim? Kerim aşağı in, Kerim.
Bu taş mı lan?
Dur game mode'a geç.
Ah.
Gir game mode bir.
Valla beyler siz gelene kadar game moda gireceğim ben.
Game mode bir.
Dur hayır.
<laughs>
Devam edelim canım. <laughs> Ender gözü. Bak kanka, bak şimdi bak. Emo, neredesin Kerim? Heh, bana ne yapıyorsun lan? Bak. Heh, şimdi şuradan kaptırıp gidiyoruz gari.
Nerede? Ben e, e,
Gel Kerim.
Ya
e, e, nereden
abi niye bu kadar çok lag var ya?
en girişini buldum.
Bende de var. Yağmur ormanlarında lag var. Aa buldum buldum, gel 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 gel. Gel bulacağım.
Dur.
Suyun oradaydı. Fazla mı gittim lan?
En giriş, en girişini buldum beyler.
Hani lan nerede?
Dur dur buluyor.
Yok burada değil. Buraya herhalde en giriş.
Aa buldum.
Önündeyim. En girişinin önünde sizi bekliyorum.
Hani Rıza neredesin lan?
Ya da teleport olun ya, ne yapayım.
Tövbe yarabbim lan dur.
Dur.
Aa buldum. Aa gel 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 gel. Bulmuşum kardeş. <laughs> Teleport ol. Teleport.
Tamam bir bekle, sabırlı ol.
Ya yürü git.
Teleport teleport teleport.
Artık tık yapma lan bu.
Teleport.
Ay. Ejderha kovalayan ilk insan.
Oğlum yine mi gittin lan elde?
İzlemiyor da lan.
Yok gitmedim ki.
Aynı boyutta değilsiniz diyor.
Mal mısın lan?
Memo sen mi?
Oğlum ben zaten enddeyim, ben ölmedim ki.
Oğlum manyak mısın lan? Dur bir dakika dur dur Kerim, ben seni almaya geliyorum. Dur.
Hani nerede?
Abi ha işte gördüm seni abi. Ha kanka gel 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 şuradan. La oğlum. Creeper'ı kesiyor salak ya. Bir şey yapamıyorum. Tamam gel.
Gel.
Patlatılmamış bir kule var ya da ejderha sadece.
Ha şuradan atlıyoruz. Kaptır kaptır kaptır. Kaptır dümdüz dümdüz. Şöyle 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 boş ver. Şöyle kaptır kaptır kaptır.
O, o dibimden geçiyor. Artistik yapma.
Hadi kırma beni. Hadi gel.
Dur şuraya.
Nerede o?
Dur.
Nerede o? Nerede o?
Tamam.
Ben girdim. Dur şimdi ha. Şimdi ölmüyoruz genç, tamam mı? Kerim'i de aldım geldim ölmüyorum.
Geldiniz mi oraya? He, game moddasınız.
Ben şu kulenin üstündeyim kardeş.
Geldim.
Durun. Ben o kulenin üstüne çıktım. Bir kule.
Ee, görüş açısı şöyle.
Beyler havadan desteğim.
Oo, tam böyle.
Game mode'dan çıkıyorum. Hazır mısınız?
Sakın fly.
Kerim'in yine net gitti. Hazır mısınız? Ben çıkıyorum abi. Hazırım hazır. Bekleyemeyeceğim sizi. Lan ne game mode.
Kerim.
Neredesin lan? Gel gel.
Bana geliyor, bana bana. Döndü döndü, kuyruğunu döndürdü şerefsiz.
Oh tam kafada.
Ve kur.
Öldü. Yo ölmedi lan.
Öldü mü lan?
Daha canı var.
Mal mısın oğlum? Ölür mü lan? O kadar canı var.
Öldü sandım, bir anda yere doğru gidiyordu. Gel lan gel, kaçma. Orada bir yerde onun şeyi var lan. Aha düştü. Hemen.
Kerim. Squid burada. Aa geliyor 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 geliyor. <laughs>
Nerede o? <laughs> Korktum lan.
Çat. Şimdi ben şu büyük kuleye gideceğim. Aa geliyor. Gelsin o buraya. Oraya gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel. One two one. Ben sizin babanızım. Oğlum. Apple
Apple'da yedim. Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Oğlum bana bir korsa var ya ben geberttim o.
Kerim yanımda ama Skype Skype kapattı ya.
Şimdi bana o gelecek. Bana bak bak gördüm.
Of iki üç ok böyle şey oldu ona. Ejderhanın canı yarıya doğru iniyor işte.
Ya bana geliyor, bana geliyor. Ya bana niye geliyor lan? Niye bana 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 bana? Aa vurduğu gibi kırdı lan her tarafı.
Öyle oğlum.
Bir vuruyor. Obsidyenleri kıramıyor abi bu sadece var ya. Keşke obsidyen getirseydik.
<laughs> Nerede o lan? Tepemdeymiş.
Kaçıyor ibne.
Kerim'i çağırıyor.
Al vur.
Kerim.
Vur.
Ne?
Mehmet.
He tamam.
Aa vurdum vallahi vurdum.
Oğlum yarı can kaldı lan.
Aa bir tane daha vurdum. Geliyor geliyor bana geliyor. Gel lan.
Hı?
Aa vurdum.
Bekliyorum, gel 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 gel.
Gel lan buraya.
Gel yaklaş.
Namaste.
Ye. Kerim arkada arkada.
Azıcık canı kaldı. Bana ne sıkıyorsunuz? Geliyor bana geliyor bana. Aha. Kerim sana mı geliyor?
Bize geliyor.
Aynen size gelecek. Aa vallahi dönüyor dönüyor. Döndüremiyor ki. Yağmuruna tutuyor.
Aa vuramıyorum lan.
Aa bana geliyor.
Dur dur ben şu kuleye gideceğim.
Oo bana geliyor bana geliyor. Gel lan buraya.
Az.
İyi.
Yürü git. Aa vurdum.
Ben de şuradaki kuleye gidiyorum.
Vurdum. Az kalsın çarpıyordu ama vurdum. Artistlik yapma.
Kanka e, elma elmas kılıçla vurunca daha iyi oluyor. Olur lan.
Lan bana geldi imdat.
Kerim neredesin?
Öl.
Kuleye çıkıyorum ben. Başka bir kuleye çıkıyorum.
Geliyor, geliyor bana geliyor. Gel lan gel gel. <gasps> Öldüm lan.
Bana yaklaştıramıyor. Ya ben kendime yaklaştırmıyorum onu.
Öldüm lan.
Yaklaşırken ok atıyorum, kaçıyor. Baksana.
Öldüm lan.
Aynen.
Nerede lan, kayboldu? Ha ha sen.
Aynen kayboldu lan. Ha, geliyor.
Gel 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 gel.
Sana geliyor.
Aa. Ne oldu lan? Yaklaşamadın. Gel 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 gel.
Hadi ama senle ben keseceğiz.
Ben sizi alıyorum.
Ya vurdum.
Aha vurdu.
Ya bir daha vurdum.
Durun. Durun sakın gitmeyin oğlum. Durun ben de geleceğim. Bak öldürmeyin. Ben ben gelene kadar.
Abi öl bana bana yaklaşırsa ben vururum.
Vur vur. O zaman olur. Affetme pezevenk.
Bana yaklaşırsa ben vururum. Bak karışma. Uzaktan atmayacağım ama bana yaklaşırsa vururum. Bana geliyor.
Gel gel gel. Hoppala. <laughs>
Gıdım canı, gıdım canı kaldı.
Aynen bir vursak ölecek.
Gıdım çak.
Yok artık.
<laughs> O kadar da değil. Rızvan'ı kandırmak için diyorum oğlum.
Bana gel. Ne oldu, yemedi mi?
Geldi oğlum.
Yüzünden ekran salya sümük ettim lan.
Her gelişinde iki kere vuruyorum. Neredeyse yani.
Aralar çok pis. Çok sinema.
Aa. Ya Kerim niye arıyorsun oğlum?
Abi çağrı bir gidip geliyor.
Uf, Rızvan gitti şimdi dışarıdan ha. Süpersiniz.
Aynen süper. Aa.
Ya şu ejderha yaklaşsam cana bak ya.
Lan en çok ben...
Rızvan. Kerim'i çağrıya al. Aha öldü. Vee. Ver ver ver. Abi neler veriyor. Wow. kırk iki, oha kırk dört. Levelleri görmen lazım. Ah be, çıkamadım.
End chain'in oradayız biz.
Kanka dur bak şimdi yumurtasını alacağız.
Tamam. Vay yumurtaya bak.
Gel şuraya çık.
Hmm.
Şurayı da şöyle yapalım da fırlamaz.
Nasıl alacağız? <laughs> Çabuk gel Rızvan. Yumurtasını alacağız. Kerim ileride bir şey gördüm. Şurada.
Lan piston var.
Şurada. Ha.
Sana geldi sana.
Evet geldi. Ben şimdi game moda giriyorum, bir şey yapacağım.
Geldi mi sana?
Ha geldi geldi. Aa neden?
Gel şimdi şuraya şuraya atlayacağız. Gel. Gel şuraya atlıyoruz. Hadi.
Atlama, önce bir şey gördüm, bir dakika. Şurada bir şey var.
Ne?
Abi uzaktan gözüküyordu, şimdi yok. Neyse.
Gel tamam gel atlayak işte.
Tamam atlayalım.
Şuraya.
Atladım.
Ben de atladım.
Ve bitti. Ne diyormuş?
Ben yine ben yine Ender oradayım.
Minecraft, bende bir yazı çıktı büyük. Ben evdeyim.
Kanka o bitince o çıkarız işte.
Ben direkt evdeyim beyler. Kendi evimdeyim. Arkadaşlar biraz da evimi göstereyim böyle sistemleri falan. Şurada game moda gir. Bu ne böyle? Ha, game moddayım zaten. Bu benim kız kulesi. Burada ok sistemi var.
Karı kulesi.
Öyle işte atıyor. Daha ok kalmamış herhalde. Kerim geç karşıya.
Nereye?
Ok mu kalmadı lan, bu ne?
Buraya mı?
Bir dakika, bir şey var. Oğlum bu ok, bunu kim elledi?
Oklar bitmiş kanka, hepsi buraya.
Biri mi elledi, ne oldu? Vay be. Sistemde sistem çan.
Okların hepsi bana geldi.
Neyse burada tarım işte şeyim var. Bunu indiriyorum böyle. Böyle yandan topluyorum.
Kız kulesi güzel olmuş lan.
Ben yaparsam olur kardeşim. İçinde gez. Gizli yerleri var. Göstereceğim onları hep.
Ben şu an buldum gizli.
Burada işte şey taş mesela şunu kırıyoruz arkadaşlar. Buradan on iki tane taş çıkartıyor.
Karı kulesi.
Ondan sonra topluyoruz.
Halı ve yatak.
Elleşme orada.
Tehlikeli şeyler. Hiçbir şey yok.
Evet. Koy T N T falan. E ya itemler silindi abi. Hiç hiç içinde bir şey yok. İtemlerim güzeldi. Enchantlı falan filan.
Burayı kırıp böyle dümdüz gitmesin de sonunda su çıkmış yani bir bok yok. <laughs> Kapatabilirsin.
Orada suyu kapatmıştım ben de. Rızvan açtı orayı. İşte burası da böyle depom. Ee,
Sorry.
daha ne var? İşte böyle adayı gezdireyim bize. <laughs> Rızvan. Oğlum sesin az geliyor lan. Kerim ne yaptın buraya? Ne yaptın lan? Yapma Kerim ya. Ne yapıyorsun oğlum evime?
<laughs> Ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum.
Ben vallahi hiç sevmiyorum. Aa, burada dolabım var. Tabi item yok içinde. Bak oraya karpuz koyayım hemen gelmişken. Lan hadi basıyorum. Hemen karpuzu verdi. Lan,
Rızvan nereye gidiyorsun?
lan ne oluyor ya? Oğlum şu ne yapıyorsun Kerim?
Ben yapmadım oğlum.
Neyse. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.